Of ya, bugün nöbet tutuyorum ama çok da uykum geldi. Aha, uyusam mı acaba? Hırsız gelirse? Dışarıya bir bakayım en iyisi. Hırsız falan var mı? Kimse görünmüyor yani. Herkes evine gitmiş. Havada karardı baksanıza. Ben en iyisi içeri geçip biraz kestireyim yani. Zaten hırsız falan gelmez bu saatte. Aynen aynen, acayip uykum var. Şuraya yatayım biraz kestireyim ben en iyisi. Piş.
Vay ula oğlum, Kerem komiser uyumuş ya. En iyisi ben gidip hırsızlık yapayım bu sırada ya.
Ula aynen patron ya, valla gidelim hırsızlık yapalım ya. Ne de olsa Kerem komiser uyuyor, bizi yakalayamaz oğlum.
Aynen doğru söylüyorsun. Kerem komiser uyurken gidelim hırsızlık yapalım. <laughs>
Ula oğlum ben burada gözetmenlik yapıyorum. Sen bankaya git, bütün paraları al getir, tamam mı oğlum?
Tamam tamam, sen hiç merak etme. Ben şimdi gideceğim bankadan bütün paraları getireceğim buraya. Bekle sen burada, tamam mı?
Ula tamam oğlum, birisi gelirse ben sana buradan bağıracağım oğlum, hemen kaçacağız, tamam mı lan?
Tamam oğlum, ben gidiyorum şimdi, sen burada bekle tamam mı? Şöyle bir gidelim bankaya da soyalım şurayı ya. Allah Allah, bize para lazım ya. Şu kazmayla kapıyı kıralım şöyle. Kırıl işte bu. <laughs> Tamamdır, kapıyı kırdık. Ula vallahi inşallah yakalanmayız ya. Kasa nerede ya? Ulan buranın kasası yok mu ya? Heh ula vallahi kasa da buradaymış. Ulan bunun içinde ne paralar vardır ya. Açalım. Vay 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 vay, paralara bak ya. Ula oğlum şu paralara bak lan. Ulan bunları aldık mı var ya zengin oluruz zengin. Alalım hemen şunları. Ula vallahi bir sürü paramız oldu ya. Götürelim şunları ya. Ula oğlum zengin olduk zengin, paralara bak ya. Ha.
Vay ula oğlum bu paralar ne kadar fazla ya. Valla şimdi bu paralarla istediğimiz her şeyi alırız oğlum.
Aynen oğlum, şu paralara baksana oğlum, bir sürü ya. Yeşil yeşil, hadi kaçalım hemen buradan ya. Dit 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 dit.
Vay ula oğlum bankanın sirenleri çalıyor oğlum. Polisler birazdan gelir, kaçalım lan çabuk oğlum.
Eyvah, alarm çalıyor, kaçalım oğlum kaçalım.
Ula koş oğlum, kakalanacağız oğlum, koş lan kaçalım lan.
Piş. Hı, ne oluyor? Allah Allah, iki dakika uyuyalım dedik, bu ses ne böyle ya? Hı? Eyvah olamaz, bankayı soyuyorlar.
Kerem aşkım, bankanın alarmı çalıyor. Bankayı soyuyorlar, çabuk ol.
Eyvah tamamdır Aslı komiser, ben burada. Eyvah tamamdır Aslı polis, ben şimdi gidiyorum, karakol sana emanet, tamam mı? Yakalayacağım onları.
Tamam Kerem, acele et, bankayı soymuş hırsızlar.
Tamam tamam gidiyorum ben arkadaşlar, hemen yakalamam lazım. Arabaya atlayayım şöyle. Tamam der, bankaya geldik. Hırsızlar umarım içeride der. Eller yukarı polis, etrafınız sarıldı. Acaba buradalar mı? Burada mısınız? Neredesiniz? Çıkın diyorum. Polis geldi, polis çıkın. Allah Allah, kimse yok burada ya. Hırsızlar kaçmış mı acaba? Allah'ım ya Rabbim, kimse yok. Nerede bunlar ya? Yakalamam lazım onları. Şöyle kasaya bakayım. Eyvah olamaz, tüm paraları almışlar. Eğer bu hırsızları yakalayamazsam beni polislikten kesin atarlar. Zaten uyuyakaldım bugün. Neyse yani hırsızlar kaçmış, yapacak bir şey yok. Karakola geri Döneyim artık, ne yapayım?
Kerem komiser!
Buyurun müdürüm, ne için gelmiştiniz?
Duyduğuma göre sen nöbetteyken bankayı soymuşlar, doğru mu bu?
Evet müdürüm, küçük bir aksilik oldu. Bankaya hırsız girdi ama biz arama çalışmalarını sürdürüyoruz. Yakalayacağız en kısa sürede.
Hadi oradan Kerem komiser, sen bir sivrisineği bile yakalayamazsın. Seni polislikten atıyorum.
Müdürüm ne olur beni atmayın. Son bir şans daha verin ne olur.
Sen nöbet tutarken uyuduğun için banka soyuldu Kerem komiser.
Çok özür dilerim efendim. Ne olur affedin. Beni polislikten atmayın. Bir daha yemin ederim uyumayacağım. Yemin ederim.
Evet müdür bey, ne olur bir şans daha verin bize, ne olur.
Hayır, size başka şans yok. Sizi görevden atıyorum. Kerem uyumasaydı o insanların paraları çalınmayacaktı.
Haklısınız müdürüm. Özür dilerim. Eğer ben burada uyumasaydım o insanların paraları çalınmayacaktı.
Sizi görevden alıyorum. Yerinize başka polis getireceğim. Defolun.
Bizim yerimize kim polis olacak peki müdürüm?
Sizin yerinize Ben on ailesini polis yapacağım. En azından onlar hırsızları yakalar.
Ben ten ailesi mi? Yani fakir ailesinden mi bahsediyorsunuz?
Aynen öyle.
Hadi bakalım canım ailem, polis olduk gördünüz mü? Artık polisliği biz yapacağız.
Evet babacım ya, biz polis olduk artık. Hırsızları biz yakalayacağız değil mi?
Aynen öyle canım oğlum. Kerem komiserler işten atıldı. Biz artık polis olduk. Ay evet, çok güzel oldu.
Babacım biz bütün hırsızları yakalarız yani. Ne de olsa benim benten saatim var. Uzaylıya dönüşür yakalarım.
Aynen öyle, hadi bakalım. Şehirdeki hırsızları yakalama vakti canım ailem.
Tamamdır babacım, hadi gidelim hırsızları yakalayalım. Babacım biz şimdi polisiz ya, istediğimiz herkesi hapse atabiliriz değil mi?
Evet oğlum, ne de olsa biz polisiz yani. Herkesi hapse atabiliriz.
Yaşasın be, hep polis olmak istemiştim. Hadi babacım birkaç tane suçlu yakalayalım da para kazanalım.
Aynen öyle, hadi bakalım, boş durmak yok. Herkesi hapse atalım hadi.
Gel vatandaş gel. Domates on lira, havuç beş lira. Buyurun efendim, buyurun.
Hep babacım şuradaki adama bak, seyyar satıcılık yapıyor. Tutuklayalım onu, hapse atalım.
Aynen oğlum, doğru söylüyorsun. Hey sen gel bakalım.
He, buyurun memur bey, bana mı seslendiniz?
Aynen öyle, tutuklusun, hapse atıyoruz seni. Yürü bakalım doğru karakola.
Ama memur bey ben ne yaptım? Sadece domatesle havuç satıyorum.
Bana bak, burada böyle kafana göre satış yapamazsın, tamam mı?
Ama memur bey beni niye hapse atıyorsunuz? Ben hırsızlık yapmadım, kötü bir şey de yapmadım ki. Sadece satış yapıyorum, ekmek parası.
Beni ilgilendirmez, hadi bakalım doğru karakola. Bu mallara da el koyuyorum.
Allah'ım yarabbim, hem domateslerimi alıyorlar hem de beni hapse atıyorlar.
Babacım ilk suçlumuzu hapse attık. Hadi daha fazla kişi yakalayalım, daha çok para kazanırız.
Aynen öyle canım oğlum, hadi gidelim.
Tamamdır, arabamı da şöyle park ettim, evime girebilirim artık.
Hop, ne oluyor burada? Dur bakalım sen ne yapıyorsun sana, ne yapıyorsun?
Hı, ne yapmışım ki fakir, ne yapmışım?
Babacığım buraya koyamaz arabasını. Buraya park etmek yasak yani, tutuklayalım onu, hapse atalım.
Bana bak zengin, buraya araba koymak yasak, bilmiyor musun sen ha, bilmiyor musun?
Nasıl yasak fakir, ben her zaman buraya koyuyorum arabamı, ne yasağı yani?
Yasak diyoruz kardeşim, yasak işte. Arabanı buraya koyamazsın, bu yüzden sana ceza yazıyorum.
İyi de fakir, burası benim kendi evimin önü yani, istediğim yere koyarım.
Bana bak, sen bana karşı mı geliyorsun ha, karşı mı geliyorsun? Doğru karakola yürü bakalım.
Allah'ım ya Rabbim, deli midir nedir ya?
Tamamdır babacığım, şimdiden iki kişiyi hapse attık bile.
Hayır olamaz, dükkanımı soydular, paralarımı geri verin çabuk.
Ula oğlum fazla konuşma yoksa kafanı kırarız oğlum. Senin paralarını aldık gidiyoruz oğlum.
Aynen aynen, fazla konuşma istersen. Yardım edin, polis yok mu? Yardım edin ne olur.
Hey siz durun bakalım, eller yukarı polis.
He, polis mi? Kerem komiser, Kerem komiser nerede?
Kerem komiser yok artık, biz varız. Çabuk o paraları geri ver, tamam mı?
Aynen öyle, çabuk teslim ol, tutukluyorum seni çabuk.
Sizi sersemler, polisten korkmayız biz, anladınız mı? Sen bana ne yapabilirsin ki? Hadi sıkıysa yakala bakalım.
Bana bakın, hemen teslim olmazsanız çok kötü olur, anladınız mı?
Aynen öyle, çok kötü olur. Kolumuzdaki saatleri görmüyor musun? Bunlar Ben on saati.
Ula oğlum hemen önümüzden çekilmezseniz fena yaparız oğlum. Polis midir nedir, çekilin lan.
Bana bakın, bize bulaşmayın, çok kötü olur, teslim olun.
Teslim falan olmuyor. Sıkıysa yakalayın bakalım.
Tamam o zaman, siz istediniz.
Eyvah, ne oldu lan bunlara? Uzaylıya dönüştüler. Olamaz.
Bana bakın, hemen teslim olmazsanız çok kötü olur. Dört tane kolum var, döverim sizi, tamam mı?
Aynen öyle, ben de ateş adamım. Ateşlerimle yakarım sizi, teslim olun çabuk.
Aman yarabbi, hayatımda böyle polis görmedim. Tamam tamam, teslim oluyorum.
Ula oğlum çok korkunç oğlum. Uzaylıya dönüştü bunlar ya.
Aferin aferin, yürü bakalım doğru karakola.
Memur bey sağ olun, sizin sayenizde paralarım kurtuldu.
Ne demek efendim, görevimiz, biz sadece görevimizi yaptık.
Aynen öyle, bu şehirde artık hiç kimse suç işleyemeyecek.
Sağ olun, sağ olun memur bey.
Aman yarabbi çok sıkıştım. Altıma yapacağım şimdi, ne yapacağım ben? Şuraya gideyim de kakama yapayım. Hı, ah, rahatladım ya. Oh be, dünya varmış yani. Neredeyse altıma yapacaktım yani. İyi ki yapmışım buraya kakamı.
Hı, babacım iğrenç, şuraya bak, Tepegöz sokağın ortasına kakasını yapıyor.
Eyvah olamaz, Tepegöz dur Tepegöz.
Hı, buyurun memur bey, bana mı seslendiniz?
Tepegöz ne yapıyorsun sen ya, ne yapıyorsun? Buraya böyle kaka mı yapılır, iğrençsin.
Evet Tepegöz ya, iğrenç kokuyor, sokağın ortasında kaka mı yapılır hiç?
Ne yapayım yani, çok sıkışmıştım. Altıma mı yapayım, Allah Allah.
Tepegöz sokağın ortasına kakanı yaptığın için tutukluyorum seni doğru karakola.
Aynen öyle, tutuklusun, doğru karakola.
Ha, ama nasıl olur yani? Kaka yaptığım için beni mi hapse atacaksınız? Hayır.
Babacım şu kakanın büyüklüğüne bak, iğrenç.
Yürü bakalım doğru karakola, tutuklusun.
Peki memur bey, ben de artık kakamın geri kalanını hapishanede yaparım yani.
Fakir aşkım hoş geldiniz. Hırsızları yakalayabildiniz mi?
Yakaladık yakaladık baksana aşkım bir sürü suçlu yakaladık hepsini hapse attık gördün mü?
Evet anneciğim bak bir sürü suçlu yakaladık.
Yeter yani, çıkarın beni buradan artık. Çıkmak istiyorum yani, çok sıkıştım, altıma yapacağım.
Yeter artık fakir, herkesi tutuklayamazsın. Çıkar bizi buradan, bizim suçumuz yok, çıkar.
Aynen öyle, bizim suçumuz yok, çıkarın bizi. Kardeşim bahçedeki çiçekleri yedim diye hapse attılar beni. Çıkartın beni buradan ya. Allah Allah.
Aynen yani, kakamızı yaptık diye hapse atıyorlar. Böyle saçma iş mi olur yani, içimizde mi tutalım?
Bana bakın çok konuşmayın yoksa sizi oradan hiçbir zaman çıkarmam anladınız mı?
Aynen öyle, biz benten polisleriz. Biz ne dersek o olur.